Ben birkaç yıl öncesine kadar hep derdim ki bir insanın asla maddiyatına bakmıyorum diyordum.
Ha. Değiştin mi?
Kim olursa ay değiştim. Paralı adam istiyorum artık.
Bir anda seni Nişantaşı sokaklarında ağzında 900 TL'lik sakız çiğnerken gördüler. O sakız gerçekten 900 lira mı?
Kahvenin yanına hani bir sakız koy. Küçükken hani vardı böyle sıra sıra dizilirdi, hatırlar mısın?
900 lira ben küçükken.
Cırt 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 çiğ.
Tekrar sahneye döndüğümüzde Tarkan'ın şarkısını coverladın.
Şımarık, evet.
Şımarık.
Kaderim püsküllü belam, yakalarsan.
İnsan için birinin onu sevdiğinin aldatması, kandırılması ile çok sevdiği birinin vefatı bilinçaltı için aynı şey.
Evet, evet. Seni aptal yerine koyan erkek için de ölüm acısı niye çekeceğim? Defolsun gitsin derim ben.
Seda Sayan'la Her Şey Masada yarın 20'de TYT Türk'te.